Baraja yaklaştım ama tepeye çıkamıyorum arkadaşlar. Kar lastiği yok. Buraya kadar geldim ama burada bir bayır var. Şimdi deneyelim çıkmayı. Abiler sağ olsun çekiyorlar arkadaşlar beni. Burada kaldım, gidemedim. Merhaba arkadaşlar. Bayağı maceralı bir yolculuktan sonra göle geldim. Gölde de durum çok kötü. Buz erimeye başlamış. Son güneşlerden sonra buzlar erimiş. Üstünde de kar var. Buz gibi gözüküyor ama diğer taraflarda dolandım arkadaşlar. Orada da şey yok. Göle çıkacak bir yer yok. Tehlikeli olduğu için çıkmayacağım üstüne. Balık avı için gelmiştim ama bayağı maceralı şekilde geçti yol. İki gündür kar yağıyordu buraya. Akşam da bayağı yağmış. Zaten gölün üstü de kar olmuş.
Arada çektiler işte, sağ olsun abiler. Kamp yapıyormuşlar burada, karavanla konaklamaya gelmişler. İki gecedir buradaymış onlar. Kampa gelmişler. Onlar denk geldi işte, onlar çektiler. Gölgelik olan yerler buz arkadaşlar, hiç şey yapılmıyor. Yani araba yürümüyor. Aşağıda bıraktım biraz arabayı. Burada da zaten karlar eriyor, yağmur gibi şapır şapır düşüyor şeyler. Ağaçların üstündeki karlar. Olta atamayacağım burada. Çok tehlikeli. Şuraya kadar zaten şey yok arkadaşlar. Buz yok. üç dört metre buz yok. Ondan sonra buz var. O da zayıf. Beni taşımaz. Şu ağacı attım, delindi orası. Bakın batıyor tamamen. Yani ufacık bir şey atsam bile batıyor. O yüzden hiç risk almaya gerek yok. Biraz dolaşayım, temiz hava alayım, ondan sonra geri dönelim. Buraya yazın balık tuttuğumuz yerler arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Güzel sazan çıkıyor burada. Güzel alabalık da varmış burada arkadaşlar. Biz tam denk gelmedik ama bayağı bir şey duyduk. Artık buzlar eridiğinde gelip atacağız alabalığa da bakalım. Çıkacak çıkmayacak o zaman göreceğiz. Ne kadar doğru. Ben buzu delip öyle balık tutmayı planlıyordum bugün. Onda da risk almaya gerek yok arkadaşlar. Derin burası. Zaten girmeden batacağız. Giremeyeceğiz ki. Ayağını bastığın gibi erimiş buz tamamen.
Çok piknik yapmaya geliyor insanlar. Havası çok güzel arkadaşlar. Zaten her taraf çam. Çok temiz bir havası var. Balık tutmuyorsanız bile piknik yapmaya gelin buraya. Çok çok güzel bir yer. Burada böyle oturaklar koymuş belediye. Çöp kutuları vardı, onlar da çalmışlar. Yazın para topluyordular işte onları koymaya. Sürekli jandarma denetim yapıyor arkadaşlar. Jandarma kendi gezmiyor ama drone'la denetliyorlar. Burayı çok güzel bir şey o da. Ağacılar falan bakımından. Herkese rast gelsin.